Merhaba arkadaşlar. Gün geçmiyor ki bu yurtdışı alışverişle alakalı bir takım değişiklikler yaşanmasın. Bildiğiniz gibi çıkan yasaya göre bir Ocak tarihi itibariyle yüz elli euro olan e, alışveriş limitimiz otuz euroya inmişti. Bu otuz euroya kargo da dahil edilmişti. Yeni çıkan bir güncelleme, daha yılı bitirmeden tekrar bir güncelleme çıktı. Biliyorsunuz, bildiğiniz gibi bazı yurtdışı alışveriş siteleri kargo ücretsiz yaparak bu limitlerde bize kolaylık sağlıyordu. Ee, en azından bir şeyler söyleyebiliyorduk. Bir yasa, bu yeni çıkan yasaya göre alışveriş yaptığınız site kargo ücretsiz dahi gönderse bunu e, gümrük üç euro olarak değerlendirilecek ve otuz euroluk alışveriş limitinizden bu düşülecek. Buna dikkat edin arkadaşlar. Yeni güncelleme e, yasaya göre e, ayın yirmi yedisinde uygulanmaya başlayacak. Aksine ben de bir, iki gün önce bir sipariş vermiştim. Bugün kargoya çıktı. Tam iptal edecektim. Bir baktım kargoya verilmiş. Bakalım takılacak mı? Gerçi bir limitlerin kıyısında ama bilmiyorum. O üç euro da hesaba katılırsa e, muhtemelen takılacak. Gelirse ya da takılırsa size bu konuda da video çekeceğim. Yeni güncellemeye dikkat edin. Son güncelleme bugün günlerden yirmi üç on iki iki bin yirmi dört Pazartesi arkadaşlar. yirmi yedisinde bu kanun yürürlüğe giriyor ve artık kargo ücretsiz diye bir şey yok. Ücretsiz kargo yurt dışından artık getirilemiyor. Tekrar yeni güncellemeler olursa tekrar beraber oluruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.